Ben nereye gireceğim?
Bağırma bana.
Abi şu gözlüğü
Bir daha bağırma.
Bana bakın, bana bakın. Şşt, bir şey söyleyeceğim beyler. Biri şarkı söylesin, biri şarkı söylesin, biz de dans edelim. Çıldırsın pezevenkler.
Sen niye buradasın reis? Dışarı reis. Dışarı çık reis. Burası bir kişilik yatak abi.
Memur bakabilir mi bana?
Şaka bitti mi memurum?
Slash E. Neydi lan?
Oluyor mu?
Dans.
Abi beni yere koyun abi.
5.
Düştüm.
Abi.
Oluyor oluyor kanka, dans dans.
Reis sen kimsin?
Bandaj falan. Ya bir şey çağırma.
Efendim abi, abi geleyim abi.
Ya adamlara bak ya.
Kapıyı açın abi, nasıl geleyim abi?
Ben bunu
Aha monitör gözüküyor burada.
Ben devlet miyim abi?
Memurum. Çay var mı çay?
Benim niye farklı ya? İnsanlarla konuşurdum en.
Komiserim karnım aç.
Memurum.
Açız açız.
İyi sen abi.
Sen kimsin?
Yedir bizi yedir.
Nasıl yani?
Olur gel.
Olur yeriz.
Olur gel.
Memur bey.
Yakala memuru.
Memur bey, bir şey söyleyebilir miyim?
Sarı kafa beni duyuyor musun?
Memur bey.
Operatör bey mi?
Şimdi sabahtan beri dolanıyoruz, şey yapıyoruz.
Benim de saçım
Sorması ayıp. Biz neden buradayız?
Siz neden buradasınız?
Evet.
Şefim bizzat gelip bilgi verecek.
Şefinizin adı nedir?
Sen benim adımı
Şefim kendisi söylemek isterse söyler.
Adını mı?
Evet.
Şefin adını bilmiyor mu memur bey?
Beni
Yok bilmiyorum, tanımıyorum ben.
Ben de tanımıyorum zaten. Belli belli, gıcık bir adam değil mi? Gıcık bir adam belli belli. Sen de sevmiyorsun şefi.
O konuda bir yorum yapmayayım.
Memurum.
Ya memur şimdi beraber konuşuyoruz. İki arkadaş konuşuyor sohbeti. Şef gıcık bir adam değil mi? Şerefsiz belli.
Bir şey diyeceğim komiserim.
Yani biraz öyle gibi geldi.
Değil mi? Bana da öyle geldi.
Efendim?
Burnunuza dokunabilir miyim?
Kafanıza pembe.
Siz iyi adamsınız belli. Memur bey sizin isim neydi?
Saçım o saçım.
Ha, ben isim bilgisi veremiyorum pardon.
Kendi isminizden veremiyorsunuz.
Bak buyurun konuşabilirsiniz.
Oğlum ne oldu lan buna?
Bir bakabilecek memur var mı başka memur?
Ben sana bakacağım. Ben sana bakacağım.
Efendim?
Ben sana bakacağım bir şey, sana bir şey baktıracağım ama.
Sessizlik.
Korkacaksın.
Sarı kafa kudurma.
Oğlum o sarı kafaya laf atanın kafasını sikerim ha.
Kıvanç. Onu keseceğiz, rahat ol Kıvanç.
Ya ben
Kahverengi montlu bir de soldaki siyah ceket gelin benimle.
Kim o? Beni diyor lan.
Dışarı.
Gelin gelin.
Sen de çık. Arkadaki kahverengi saçlı sen de gel.
Bak bak.
Bana bandaj lazım.
Sarı kafa.
Var mı?
Hayırdır oğlum sen bak seni bulacağım oğlum.
Kolyen güzelmiş lan.
Beni bulmazsan adam değilsin tamam mı?
Aynen aynen.
Çık dışarı.
Sen kimsin birader?
Senin kolyen güzelmiş ha.
Kimsin birader sen?
Sen kimsin lan?
Esas sen kimsin oğlum?
Seni bulurum ha. O çocuğa karışmayı
Senin ağzını sikerim.
Bana isim var, bana isim var.
Oha dövüyor lan piçe bak. Piçe bak içeride dövüyor.
Sus lan mı?
Bu beyaz kafe vurayım mı Kıvanç abi?
Furkan'ın amca olayım lan.
Amına.
Kıvanç abi vurayım mı beyaz
Lan Sikerim belanı.
Kıvanç.
Sen kimsin lan?
Lan elini kolunu indir ha.
Sikerim abi.
Bak
Öldü lan.
Köpek mi sikiyorsun lan? Ne sikiyorsun böyle?
Kıvanç hangi?
Kim o? O kim? Kim o?
Ben.
Tamam, geç arkaya.
Memur bey.
Seni de sikerim.
Memur bey arkadaş hakaret ediyor.
Memur bey.
Aynı anda
Memur bey.
Duydunuz mu?
Oğlum bu memur.
Lan Kıvanç.
Memurum.
Zombi memur.
He buyur.
Memurum.
Efendim.
Heh memur bey şu adama bir şey söyler misiniz? Laf atıp duruyor ya.
Şuraya geç.
Gelin.
Sanki ben şu bıyıklardan
Buyurun buyurun içeri geç.
İçeri.
Buyurun.
Buraya geç gel.
Kıvanç gel gel.
Şaka devam ediyor galiba. Ha?
Kıvanç hanginiz yürüyün de bir
Evet. Zıpla sen bir kahverengi ceket ayağına sakız yapışmış.
Kahverengi bir zıpla. Sen de zıpla bir.
Sen de gel. Not alacaksın
Sen de bir zıpla.
Oğlum çok karnım acıktı ya.
Bu kim? Bunun burada ne işi var? Bu niye dışarıda?
O ne
Kaybol.
Neyse.
Lan sen kimsin?
Aferin böyle sessiz olun.
Sen kimsin?
Şu arkadaşı alın şuradan.
Ben Logar.
Zıpla sen. Zıpla bir. Tamam siktir git şimdi. O dışarıda boşta gezeni nezarethaneye sok.
Musa sen oturuyorsun, ben oturmayacak mıyım?
Gel gel sırayla oturalım. 3'e kadar söz ben oturayım.
Kucak kucağa.
Olur lan.
Severiz.
Not almaya başla.
Neyse işin şakası bir yana tamam güldük eğlendik hadi gidelim artık yeter.
Bitti mi?
Bana bak mavi. Mahmut musun nesin gel buraya. Gel buraya. Aa, adam.
Aha. Bilseydim bu kadar uzun.
Memur bey bir şey söyleyebilir miyim? Benim karnım aç da susuzum da bayılacağım yani bir yemek bir şey verebilir misiniz?
Aynen ben de.
Konuşma lan sen.
La kes.
Oo, ben bu memuru tanıyorum he.
Döverim seni.
Çıksana lan.
Açın lan kapıyı.
Memur açım açım öleceğim.
Memurum açız,
Operatör konuşuyor. Aşağı yiyecek su bir şeyler getirseniz arkadaşlar. Bir kişi.
Oğlum bayıldın mı?
Lan yok ne bayılacağım amına.
Oo.
Ana bu şey değil mi lan? Ben bu memuru tanıyorum.
Sessiz olun da sorgu alayım be.
Oo reis buradaymış.
Kral.
Sorgu alamazsam 3 saat burada kilitleyeceğim hepinizi yoksa.
Tamam.
Tamam.
Bu şey değil mi lan? Şey memur neydi lan adını bunu unuttum. Filyan mıydı? Fatsa mıydı neydi?
Fileli mi neydi ya?
Fatsa
Neydi lan memurun adını unuttum. Seninkini biliyorum lan sen tanışıyoruz artık tanışıyoruz seninle.
Vile mi file mi bir şeydi bunun adı ya.
Evet evet.
Memur bey ciddiyim ben açım ben bayılırsam burada kötü olur.
Tamam bekle yiyecek içecek gidiyor.
Tamam.
Bu arada ben de açım.
Kan şekerim düştü yaşlı başlı adamım.
En soldan başla adın soyadın.
Bura demedi, bura demedi.
Merdo Kara.
Başkası dedi. Ha, şu sağda.
En sol dedim en sağdan başladım ben.
Ona göre sol.
Ama sen şimdi yön belirtmedin ki memur sol mu sağ mı?
En sol diyorum karşımdasın demek ki solum.
Sana göre mi bana göre mi?
Yani.
Bana göre ama.
Adam bana göre sol doğru söylüyor.
Kıvanç Karadeniz.
Tamam, bana göre en soldan isim soy isim.
Kıvanç Karadeniz.
Ortadaki isim soy isim.
Musa Karabasak.
Kıvanç kim oğlum onun
Tamam en sağdaki isim soy isim.
Merdo Kara.
Notları alıyorsun değil mi?
Of Merdo ne güzel söyledin onu.
Evet.
Güzel.
Merdo bir daha söylesene hoşuma gitti.
Merdo Kara.
Adam.
Evet.
Son krakerimi de yiyeyim bari.
Neyse şimdi işin şakası bir yana da.
Geç arkaya.
Bu kadar güldük eğlendik tamam. Biz niye buradayız?
Memur Bey.
İllegal örgütlenme, magandalık, ruhsatsız silah ticareti vesaire vesaire suçlardan dolayı hakkınızda.
Ya ben yüzmeyi bilmiyorum da.
İhbar aldık.
Memur bey. Açım diyorum sizden yemek istiyorum siz bana ne diyorsunuz ya?
Sessiz konuşma.
Operatör konuşuyor. Eva yiyecek içecekleri şu sorgu odası bire getirsene. Açlıktan ölecek burada bir tanesi.
E ya öleceğim Eva.
O benim adamım.
Şimdi
Bu arada o ölürse ben de ölürüm.
Aynen.
Dostum Musa.
Aynen kankamsın. Şimdi sevgili memur bu arada isim neydi senin?
Benim mi?
Aynen.
Rocco Lucas.
Ha, Lokko şarı şeker. Tamam ama seninki kırmızı şeker. Tanıyorum.
Yok ben sıkı şekerim. Sıkı
Ha, sıkı şeker.
Gelince alınacak arkadaşlar.
Adamsın.com.
Sessiz olun.
Eline
Pekala. Şimdi ne oluyor lan dışarıda?
Ne oluyor lan?
Operatör konuşuyor. Shotfire sebebi. Tabii girebilirsin.
Nasıl acıktım biliyor musun?
Neydi? Maria mıydı? Şeydi.
Şeker miymiş bu?
Ananı sikeyim.
Lan Wilson musun ne boksun bana?
Şu anlık sadece isimleri not alın.
Lan Winston Dark Blue'yu getirin oradan.
Evet de şu arka taraf bir sessiz olsa.
Anisa.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Eva şunları bir sustur be.
Teşekkürler.
Beraber afiyet olsun.
Sorgulamayacağız yoksa.
Sıkı Şeker Bey.
Ekran gitti benim.
X01 konuşuyor, sorgu için telsizden ayrılıyorum.
Sıkı Şeker Bey.
Rocco Lucas.
Lan bir çık.
Musa ne dediyse o değil mi Musa?
Aynen ben tanıyorum bunu ya.
Burada Musa'nın kuralları yok ama.
Aynen.
Hı hı.
Peki elinde bir kanıt var mı Sayın Sıkı Şeker?
Tamam ben sana kanıtları getireyim bekle.
Getir bakayım. Şşt, William, William bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Bunlar galiba Bilardo oynadık ya.
Efendim?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Delikanlı gibi. Sen de sevmiyorsun değil mi lan bu sıkı şekeri? Gıcık herif ya. Ben de sevmiyorum.
Yo, çok severim.
Yalan söylüyorsun şu an. O yüzden mi kafan kırmızı yaptın?
Bu arada saçlarınız çok güzel memurum.
Teşekkür ederim beyefendi.
Şşt, bana bak. Sen mi onun üstüsün, o mu senin üstün?
O benim bir üstüm.
İşte o zaman kesin şerefsizdir. Eziyordur bu seni değil mi?
Yo, gayet iyi davranıyor.
Eziyordur seni değil mi?
Yok ya, yapmaz öyle sıkı şeker ya. William sen ne diyorsun? Ayıptır ya, adamın arkasından konuşuyorsun yarım saattir.
Yaklaş duvara.
Oğlum bak
Aa bak benim taktik videolarını açacak. Laptopu koydu, gördün mü?
Aynen öyle.
Kim dedi?
Bunlar kanıt değil ha. Şimdiden söyleyeyim sıkı şeker.
Yani.
Arda.
Ya bunlar şaka zaten. Musa sen yapıyorsun bu işi biliyorum.
Çıkar o maskeyi, çıkar.
Lan USB'den şey çıkarttı. Benim bu foyedadaki şeyleri çıkartacak herhalde.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? William şefimin saçına bak ya, çok güzel.
Bandajı nerede?
Öyle rahatlıyorum.
Kral adam ya.
William'ı seviyorum ben ya. İyi adam, iyi adam.
Aynen aynen.
Bu yanındaki biraz.
Yaklaş.
Lan Jesus
Ben de Twitter'dan şey yazıyorum. Ben William şefim yazıyorum ona.
Lan oğlum bak yan
Kızmıyor da bana.
Aa biliyorum. Bu videoyu biliyorum lan.
Duvara geç.
Şşt bak taktik videom he. Geçen çektim.
Vay. Güzel çektin değil mi?
Vay vay vay. Güzel oynamışsın.
Değil mi lan?
Lan Jesus diyor mu beni?
Ne oldu şimdi bu taktik videosu ne kadar kanıtlanır?
Lan Jesus.
Görüyor musun? İzle kendini.
TikTok videosu bu, toksik videosu.
Kanka bir şey söyleyeceğim de bunu kanıt olarak sunamazsın ya bu taktik videosu.
Gel gel.
O zaman git Enes Batur'u da al.
Ben mahkemeye bunu sunayım. Geri kalanı beni ilgilendirmez.
Neydi ya biz geçen
Bir şey söyleyeceğim. Mahkemenin de reisi şey mi? Ramyen mi?
Ondan lazım işte.
Aynen aynen.
Ayağım kanıyor ayağım.
Şşt, bir şey söyleyeceğim. Diğer dosyaya da girsene. Diğer dosyaya da girsene X yazana.
Tırnağım kırıldı benim.
Ona girmesin şimdi ne olur ne olmaz.
Helal dur şimdi banyo manyo da yaptırmazlar bunlar.
Komiser Dark Blue verseniz istek.
Ayağı kanıyormuş da bandaj var mı?
Elinde bir kanıt da yok memur bey.
Kim payını aldı?
Toplamayayım burayı.
Ha bu ne? Bu ne şimdi?
Senin şey videoları değil mi ya?
Ha.
İşim var müsait değilim dediğim video.
He o.
Ben istiyorum gel.
Şu işte ya zalimsin memur arkasında çalıyor. Bak bak o çiz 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 çiz.
Polis hanım polis.
Şimdi ne olacak bu videolarla?
Oğlum bunlar kurgu lan, kurgu kurgu.
Harbiden ya.
Oyuncak mı Çeko?
Kim itiyor la ha? Abla.
Ne oluyor amına koyayım?
Bu kadar yeterli şimdilik.
Kurgu oğlum bu. Ulan kurgu videosundan adam şikayetçi oluyor. Manyak lan bu.
Ha, gel.
Harbi ya.
Bak bak saçları yandan yandan belli oluyor.
Oha bu ne lan? Şey mi bu lan? Ford'a verelim mi?
Yarrağını yiyeceğim birazdan, aynen.
Kulağıma siktiler bir saniye.
Benim pembe şeyim
Git git mutele şunları.
Ya bir şey söyleyeceğim.
De, susun lan de, ağzınıza sıçarım de.
Susun da içeride bir sorgu alayım be. Harbiden sikeceğim ama çenenizi bari bir susun, sorgu alıyoruz.
Hadi kaskını çıkar sen de görelim.
Ediyorum tabi lan oğlum, koskoca koskoca şapkacıyım ben, sıçarım ağzına onun.
Yakışıklı.
Neymiş ya?
Evet.
Evet. Kanka başka?
Bu şimdilik gördüğünüz şeyler. Şimdi tek tek sorguya alınacaksınız.
Tamam.
William, çapraz sorguya alırız
Yürütme.
Efendim?
bunları. Stephen sen de bana yardımcı ol.
Beni William alabilir mi ya?
Ortadakini bana bırak William, soldakini sala, sağdakini de sen al Stephen.
Stephen. Stephen.
Musa.
Bir şey söyleyeceğim.
Alabilecek misin beni?
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi 10 bin lira veriyoruz.
Musa.
Efendim kanka.
Yeni video projelerimi söyleyeyim mi?
Oturamıyorum kazık.
Kanka biz şimdi birazdan biz şimdi sıkı şekerle video çekeceğiz.
Havuza atlama
Bak yarın paylaşırım.
Tamam hadi görüşürüz.
Video başlığı da şey, kırmızılım sıkıyım sıkıyım.
Çıkarken bu odanın kamera kayıtlarını ve mikrofonunu kapat. Ses kaydı kamera kaydı almasın.
Anlaşıldı şefim.
Tamam, sike sike konuşturacağım ben bunu.
Nerede o?
Efendim.
Sende de video projelerimiz var.
William, William.
Onları anlat. Uzun metraj.
Efendim?
Hadi, alın şunları.
Kanka bir şey diyeceğim. İleride videolarımda oynamak ister misin?
Gel bana Gel. Takip et beni.
Suçları biliyorsun zaten. İllegal örgütlenmeden başla diğerlerini alırsın.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Senden ricam şu öbürünü de sen al. Bir sorgu odasına sok.
Sarı kafa.
Tamam,
Stephen gel ben sana adamı göstereyim kanka.
Stilimizde mi?
Sarı kafalı.
Hı?
Aynen öyle.
Kendi stilimizde mi?
Aynen.
Sen bilirsin. Konuşsun yeter.
Bana böyle gelin.
Geç sen de geç, sen de geç.
Bak bak.
Bekle.
Yatıyor yatıyor.
Gel buraya gel.
Operatör konuşuyor. Departmandaki bütün kamera ve ses kayıtlarını kapatın. Kendi stilimizi sorgulayacağız, anlaşıldı mı?
M21 konuşuyor.
Şikayetçi olurum ki.
Efendim.
Hayda. Hocam.
Boş bir oda yok ki. Ha orada da alırım. Gel canım gel. Dur. Şu rütbenin adı ne?
Ne yazıyor lan? Dışarı ses gitmemektedir.
Tüm kameraları, mikrofonları, her şeyi kapatın.
O kim lan?
Her şeyi.
Ne haber?
İçeri.
Anlaşıldı.
Bir şey diyeceğim.
İçeri geç.
Bir şey diyeceğim.
İçeri geç.
De bakalım.
Oğlum kanıtlayabileceğim bir şey yok.
M21 kameralar ve mikrofonlar kapatılmıştır.
Sen neden zorluyorsun sürekli beni?
İki tane adamını aldım yanından.
Hatırlıyor musun ben de sana ne dedim?
Ne dedin?
Şu an BK ile yaptığım bütün işleri zamanında benle de yaptın, hatırlatırım. Ben yanarsam sen de yanarsın.
CIA destekle ama.
Fark etmez, benle yaptıkların neydi? He, hatırlatırım sana.
Ben seninle CIA adına çalışmıyordum ama.
Emin misin?
Evet.
O zaman kendi adına çalışıyordun, o daha kötü.
Evet, kendi adıma çalışıyordum.
Evet, videoların, fotoğrafların hepsi duruyor.
Seni her türlü içeri sokarım şu an. Bunu biliyorsun.
Aynı zamanda da çıkabilirim, sen de biliyorsun.
Sonra onu bilemem, onu hakim karar verir. Ben hakime sağlam dosyalar sunacağım ki ben senin için 4 yılımı yaktım şapkacı. Ben senin için ailemden oldum.
Ne var lan ne var?
Seni yakalayacağım diye çocuklarımı öldü bildirdim kendime.
Kes sikerim ağzını.
Bunun bir cezası olmayacak mı sence?
Ben senin için kaç tane iş yaptım farkındasın değil mi? Hepsinden de her türlü her şartlarda kurtuldum. Senden de kurtulurum. Hatırlatırım seni vuran kişinin kim olduğunu.
Korkuyor gibisin.
Ben mi?
Bakayım kim beni vuran ya?
Ben mi? Ne bileyim. Sen bizi vurdun. İki tane dostumu vurdun. Suçsuz yere.
Evet.
Suçsuz yere.
Bana silah çektiler.
Kim? Hangi silah?
Elleri bellerindeydi, silah çekiyorlar.
Ama silahları yoktu. Aradın mı üstlerini?
Bunu ben bilemem.
Üstlerini aradın mı? Üstlerini aradın mı? Üstlerinde silah çıktı mı? Arama yaptın mı?
Oğlum bak konuşma lan
Yapmadım.
O zaman adamların silahları olmadığını da bilmen gerekiyordu. Sen kendi tuzağına kendin düştün canım Rokkom. Böyle de göt gibi bırakırım seni.
Bir şekilde. Ama sen nasıl kanıtlarsın bilmiyorum.
Sen suçsuz iki tane cinayet sen nasıl kanıtlayacaksan? Bize zaten sunabileceğim bir şey yok. Şu gördüğün
Seni bulacağım David, bekle.
O videolarla seni en azından içeriye tıkacak belli bir sürem var.
Bir süre.
O belli bir süre bana yeter de Bile.
Bir süre. Ne kadar? En fazla bir gün mü? 3 gün mü?
180 ay.
180 ay.
Hı hı.
Bence kendini kandırıyorsun dostum.
Hakim şey yapar, karar verir bunu görürsün zaten.
Beyler bizim eleman işeyeceğim diye.
Hatırlatırım. Benim de avukat tutma, kendi avukatlarımı çağırma yetkim var.
İstediğini tut, istediğini çağır.
Yani elinde tuttuğun bir kanıtın yok. Musa'nın çektiği toktik videolarıyla hiçbir yere de gidemezsin. Bu arada şapkacı kim ben tanımıyorum. Ben Musa'yım.
Şapkacı. Bana mavalıkum. Şu an burada senin şapkacı olduğunu bilen tek insan benim ve gizli dosya olduğu için emin ol LSPD bilmiyor.
LSPD bu yüzden diğer yaptığın işleri de bilmiyor.
Aynen öyle.
Ama ben biliyorum.
Ya sen bana yardım edip yaptığın bokları anlatacaksın. Ya da ben seni içeri sokacağım.
Benim için sorun değil. Senin için yaptığın bütün cinayetleri, senin için yaptığın bütün devlete yapılan bütün şantajları, valinin ölümünü, nasıl intihar ettiğini açıklarım.
Ha. Hı. Vali ben mi intihara sürükledim peki?
Ah! Ne vuruyorsun lan?
Ha? Ben mi yaptım peki bunu? Konuşacaksın şapkacı.
Ah!
Konuşacaksın. Kalk ayağa.
Oğlum, buradan çıktıktan sonra darp belgesi alamaz mıyım zannediyorsun?
Alamazsın.
O kadar emin olma.
Elimden geleni yaparım.
O kadar emin olma.
Tek kişiyim.
Peki sen şunu açıkla. Valinin ansızın intiharını nasıl açıklayacaksın?
Kendisi hakkında bilgim yok. Bana sadece intihar ettiği geldi.
İşte bizim var. Evet. Ama senin yaptırdığında herkes biliyor. En azından bizim teşkilatımız biliyor. Böyle göt gibi bıraktırırım seni.
Seni teşkilatınla birlikte içeri aldım ya zaten şapkacı.
Oğlum bunların hepsi ayakçı lan. Hala öğrenemedin mi? Bana dokunamazsın. Şapkacıya dokunamazsın. Ama ben Musa'yım. Hatırlatırım. Şapkacıyı da tanımıyorum. Bu arada az önce gözlüğümü kırdın. Bunun parasını da istiyorum.
Önemli değil. İçeride bol bol gözlük getiririm ben sana.
Tabi tabi. Ben de sana ileride mavi don ve fanile getireceğim.
Öyle mi?
Evet.
Memur abla.
Bu bana
Nereden çıkarsan getirirsin.
Kırmızı kafalı, kırmızı
Görüşeceğiz.
Memur
Görüşelim bakalım.
Aynen.
abla bandaj var mı?
Ama unutma, unutma.
Neyse.
Şu karşında gördüğün karakter Musa Karabasak.
Abla.
Yani senin aradığın adamı bulman için önce sen kendi pis işlerini temizlemen lazım canım.
Ben temizliyorum ufak ufak, merak etme.
Sen bilirsin. Elinde sonunda elime düşersin.
Sam'den haber alamıyorsun ne zamandır, farkındasın değil mi?
Kimden?
Sam. En yakın adamlarından birisi.
Benim mi?
Hmm.
Oğlum bak şimdi. Sam gibi bizim kaç tane adamımız var biliyor musun?
Bayan.
Los Santos, Los Santos küçük bir şehir ama
Acaba Sam'e ne oldu?
Bayan.
dünya büyük bir şehir. Dünya büyük. Dünya büyük şehir diyecektim az kalsın.
Peki bir şey soracağım sana Sam'e sence ne oldu?
Efendim canım. Ne oldu?
Bayan.
Oldu bir şeyler be. Trafik kazası. İşte zaten sıkıntıları vardı.
Feminist ne yapayım amına koyayım? Erkek kadın eşit değil mi?
Trafik kazası.
Çıkarsın kapıştırıyoruz.
Onu da kime yaptırttın? Beka'ya mı yaptırttın?
Yok, kimse yapmadı.
Peki sen Peki sen
Kendisi.
%100 daha.
Beka'nın elbet benim elime geçeceğini bilmiyor musun?
Bandaj istiyor, direkt veriyor hani.
Beka'yı bulamazsın beni istemediğim sürece, merak etme.
Göreceğiz. Bir şekilde ben ona ulaşacağım. He, ondan sonra benimle ticaret yapmak istersin. Benimle iş yapmak istersin. Benim kapım sana her zaman açık. Ama unutma.
Sana işim düşmez benim.
Ama unutma. Ama unutma. Hala iki tane kardeşimi öldürdün. Onun hesabını da vereceksin.
Kanıtlarsan veririz.
Aynen.
Geri seni.
Ah!
Verdim çakmakta.
Ben yakıyorum bir tane, gel sen de benim çakma sen de.
Ha bu arada senin adına valiye bıraktığımız mesajı da görmüşlerdir inşallah.
Alo,
Görmüşlerdir belki de, bilemem.
Yani bütün kanıtlar elimde.
Gel buraya.
Unutma. Ben yanarsam sen de yanarsın.
Size İndiremezsiniz.
Vereceğim mi?
Vereceğim.
Ne oldu lan? Kulağıma pis vurdun, göremedim.
Al.
Gel benimle.
Neredesin?
Musa Karabasak takip et.
Ha, tamam.
Musa Karabasak takip et.
İkiniz.
Abla sana diyor. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Memur abla.
Ben miyopum, gözlüğüm düştü.
Can var mı?
Bak komutanım, komutanım,
Bekle o zaman, bekle.
Memur abla.
Komutanım, komutanım.
Memur abla.
Tamam, çıkın dışarı.
Komutanım.
Şşt lan zenci, seni sevmedim.
Komutanım.
Şefim görüşelim mi?
Gel. Görüşeceğiz, bekle, gel benimle.
Bir de bandaj var mı?
Oğlum gözlüğümü kırdı bu adam ya. Şikayetçiyim.
Bana bir basar mısın?
Memur bey, siz şerifsiniz değil mi?
Bana bir basar mısın?
Gitti ya lan.
Beyazdı.
Buyurun
Sigarayı nasıl atıyorsun?
İçeri gir.
Buraya mı?
Musa.
Bir şey diyeceğim. Kıvanç nerede? Kıvanç nerede?
Sorgusu alınıyor hala. Sorgusu alınıyor hala. Sorgusu bitince gönderilecek.
Nasıl attık?
İnşallah.
Takip et beni.
Memur hanım, memur hanım. Bana bir bandaj verebilir
Bizi de
Şefim zıplayın.
Bizi de alın.
Bandajı bulur musun?